Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, Tarot uzmanı Medyum Mayer'den yayınımız bitti. Buradan yayını açtım sizlere. Çünkü canlı yayında bakım yaptırmak isteyen arkadaşlar var. Yayınları kayıtlı olsun diye istiyorlar. Ee, hem onlara yayın yapıp hem sizlere soru cevap yapmaya çalışacağım. İnşallah yetişeceğim, herkesin sesine yetişirim. Bildirimler geliyor mu arkadaşlar size? Bu şekilde canlı yayında bakım istiyorsanızsa arkadaşlar e, randevu zamanı belirtin. Deyin ki ben canlı yayında istiyorum. Çok yoğun şekilde çalışıyorum. Herkese yetişmeye çalışıyorum. Allah'ın izniyle herkese de yetişeceğim inşallah. Alo, merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsın? Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Şükürler olsun. Daha önce biz konuştuk mu?
Evet.
Konuştuk.
Ee,
Çalış. Evet, memnun oldum. Daha önce iş yaptık mı?
Yaptık bir şeyler ama e, ufak tefek kafamda e, sorunum çok var hocam.
Hı hı. Tamam, onu da çözeriz Allah'ın izniyle. Neyiniz var? Neyiniz çözüldü onu da anlat. Çalışmamızdan sonra nasıl bir e, gelişmeler yaşadınız?
Vallahi e, epey şey oldu yani böyle. On beşinde biraz daha iyi gibiydi.
Hı hı.
Sonra işte torunlarım yanıma gelemiyor.
Hı hı.
Eşimden bilmiyorum hani onun için böyle bağlamak
Hı hı. Eşinle aranda şu an nasıldı durum?
Böyle başkasında onun için bir şeyler yapacaktım.
Ha. Doğru. Ben bağlama yapmadım. Ben sadece size arınma yaptım. Negatiften arınmalar ve koruma koruma yaptım. Ama eş bağlaması yapmadım.
Kart bakımı geçen defa yapamam, yapmamıştım.
Bir defa onu bekliyor aile.
Tamam. Şimdi ben canlı yayında açılım yapıyorum. Sizleri ne bekliyor diye kartlara açıyorum hemen. Hem yayın kayıtlı kalır, sonradan dinlersiniz, hem de gördüklerimi bir anlatayım size. Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Evden çok eşya gidiyor, başkasına gönül vermiş. Onu nasıl
Hmm, başkasının adı var mı? O kişinin adı var mı?
var?
Yaşı sizden az mı?
Yaşı benden küçük.
Tamam, ben onun görüntüsünü aldım. Resmi var mı sizde?
Onun resmi bizde yok.
Bak şimdi ben görüntü geldi. Adamı bayağı uzun zamandır yoldan çıkartmış. Kendine bağlamış. Ama adamda adama karşı sevgi falan yok. Güzel lafla, dille kendine bağlıyor, umutlar veriyor, vaatler veriyor ama kadında da bir erkek, başka bir erkeğin olduğunu görüyorum.
Var zaten, var evli.
Evli kadın. Aynen doğru görmüşüm. Ee, maksadı bak maksadım bak kadının maksadı ne biliyor musun?
Beş tane böyle. Hep bir şeyler.
Büyü yapa yapa adamın kafasını yedirmek. Adama e, sözler veriyor, vaatler veriyor. Adamdan hem mal, hem mülk, hem para her şeyi elinden almaya çalışıyor ve sürekli bir şey yediriyor. O yedirdiği aynen sürekli bir şey yediriyor. O yedirdiği şey sizin evinize hastalık getiriyor. Senin dilin ağzın bağlansın. Hiçbir şey söylemeyesin. Sesini çıkaramayasın. Olay çıkaramayasın. Adamı rahat bırakasın. Tamam mı?
Eşya poşet poşet taşıyor. Bütün köyden hiçbir şeyin kalmadı köyde.
Hı hı. Ne kadar zamandı?
Seneden beri taşıyor biliyor musun? Ne taşıma?
Aa, ne kadar zamandı?
On seneden beri böyle hep taşıyor.
Hmm.
Poşet poşet götür, çöp götürüyorum diyor. Diyor, diyor, diyor. Ne torunlarımda kalıyor, ne bende, ne kızımda.
Hı hı. Hı hı. Sen neden bu duruma katlanıyorsun? Adamın maddiyatı iyi mi? Sana bakıyor mu?
Uzaklara gittim, orada da buldu. Rahat bırakmıyor orada da.
Dur. Bak adam sana bakıyor mu?
Öyle de rahat bırakmıyor, orada da rahat bırakmıyor.
Adam sana bakıyor mu?
Rüyasında gördük, onun yaptığını videoda kızım da gördü, ben de gördüm.
Tamam. Sen şimdi e, bağlama isteme.
Ben onu
Bak gel böyle yapalım. Sen adama bağlama isteme. Sen adamın bir resmini bana atsın. Ben diyeceğim ne yap.
Efendim?
Adamın resmini bir atın, ben diyeceğim ne yapalım.
Ha, ama o evde yok şimdi.
Yeni resim değil, eski de olsa olur. Göreyim onu.
On bir göreyim diyor babanın resmi. Bir resim var.
Şimdi atsın. Hı hı. Şimdi at ki kuzum. Ee, şimdi at ki hemen at ki ben adama karşı ne yapacağımızı söylüyorum. Çünkü adam senelerde hem büyü yap getiriyor, hem senden alıyor, sen ev, hem rızkını, evin rızkını götürüyor. Yani öyle insan, sen kendi vampirinle yaşıyorsun. Kanını emiyor.
Evet hocam, sürekli büyücüye gidiyor, bir de yağlı bir şeyler döküyor. Sürekli içinde bir yağla dolaşıyor.
Ee, Resmini görsem e, psikoloji hasta olduğu için olabilir. Psikolojisi iyi değil. Estağfurullah. Allah'ım bizi kendi yakınlarımızdan korusun. Şeytanlı yakınlarımızdan, içinde şeytanlık olan yakınlarımızdan korusun. Böyle bir şey mi olur ya? Sürekli bir baba eve büyü getirirse o evin e, şifası, rahatı, bereketi olur mu? Olmaz ki. Ben de böyle babalar çok geliyor arkadaşlar. Geliyor ve babayla ilgili kötü anlatıyor, ediyor. Ben şey yapmıyorum. Üstünde durup da kötü karşılamıyorum babanı. Ama bir bakıyorum baba yok, durmuyor. Hep elinde getiriyor, hep böyle bir şeyler yapıyor. O evin huzurunu kaçırıyor, kaçırıyor. Eşi başkalarına satıyor. Neler neler duyuyorum. Kadın yüzü nurlu, çok güzel kadın ama maalesef hem ihanete uğruyor hem malından mülkünden mahrum oluyor. Bu durumda ne yapayım? Adamı bağlayayım ki daha çok mu çalsın? Daha çok mu zarar versin?
Şimdi çocuklar büyük arkadaşlar. Çocuklar artık büyük. Çocuklar için kalmaya değmez. Çünkü çocuklara bakmıyor, eşe bakmıyor. Hiçbir şey yaptığı yok. Yaptığı şey eve sürekli büyü getirmek, evdekileri zehirlemek, sürekli evdekilere zarar vermek. Kadın da yazık günah. Ne eşlik görüyor, ihanetten başka bir şey görmüyor. Gittiği kadın da hem evlidir hem de bunun parasını pulunu yiyor. Bağlantı gitti. Ona kadar ben sizlere en iyisi aynen. Şimdi adamın resmini bekliyorum. Onun resmine bakacağım. Şeytan mı melek mi onun bir teşhisini koyalım. Ondan sonra gitsin mi kalsın mı? Bir onu görelim. Maddi manevi yararı yoksa, çünkü bereketi götürüyor. Sürekli evde yağ izleri, sürekli evde bir şeyler yedirmeler, içirmeler. Benim Türkan'ın eli kolu neden bağlanıp? Onu, onu anlamadım. Nasıl bir soru? Neden bağlanıp? Onu resim bakarak söyleme, söylememiz mümkün. Nasıl bağlanıp? Yani işleri mi rast gitmiyor? Bazı konular var ki özel konuşulması lazım. Yani konuşulmasa, resmi görülmese, birebir iletişim yapılmasa onun çözüm yolu da zor. Hı. Attın mı resmi?
Olabilsin bu yayını silebilirim arkadaşlar. Çünkü istediğim gibi bir bakım olmadı. Ee, konuşma e, yarı bölündü. Şimdi ulaşamıyorum. Çünkü internet sıkıntısı var karşı tarafta.